Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. LSPDFR modun başka bölümüne hoş geldiniz. Türk Hava Kurumu filosunu genişletiyor. Evet, Türk Hava Kurumu'nun 3. bölümünü çekiyoruz. Helikopter ile uçmuştuk. Daha sonra CL-415 yangın söndürme uçağıyla uçtuk. Ve filomuza son olarak katılan dünyanın en büyük yangın söndürme uçağı Boeing 747 tanker uçağı. Evet, bunu da filomuza dahil ettik. İsterseniz yakından inceleyelim. Uçağımızı, çok devasa bir uçak. Evet, şöyle yanına gidelim hızlıca. Evet, Türk Hava Kurumu'na katılan son uçağımız Boeing 747 tanker yangın söndürme uçağıdır. Evet, neler yaptık bu uçakta? Gördüğünüz gibi şöyle biraz uzaklaşmam gerekiyor. Uçak oldukça büyük olduğu için. Evet, burada Türk Hava Kurumu yazdım. Hemen burada bayrağımızı görüyorsunuz. Ay yıldızı Türk bayrağımız. Evet. Geriye doğru tekrar geleyim. Burada yine Orman Genel Müdürlüğü yazdım. Burada TC, TKY yazdım. Hemen arkada kuyruk kısmında görüyorsunuz Türk Hava Kurumu'nun logosunu. Yine aynı şekilde diğer tarafta da aynı şeyleri görebilirsiniz. Burada da aynı şekilde. Evet. Bugün bu uçakla görev yapacağız. Ancak Türkiye'deki yangınları herhalde böyle bir uçak söndürebilir şu anda, şu durumda. Evet, şimdi uçağımıza da binelim bu arada. Bir an önce yangınları söndürmeye gidelim. Evet, bana yine eşlik edecek olan yardımcı pilotum var. Bana eşlik edecek. Onu da yanıma alayım şöyle. Evet, uçağımızın içine bakalım. Gördüğünüz gibi oldukça yine detaylı uçağımız. Evet, yardımcı pilotumla birlikte uçacağım. Yani şu anda taksi yapıyoruz. Hemen şöyle dönelim, taksi yapacağız. Bir an önce havalanalım. Uçağımız harika duruyor. Evet, Türk Hava Kurumu'nun satın almış olduğu dünyanın en büyük yangın uçağı Boeing 747 tanker uçağı. Evet, şimdi birazdan havalanacak. Şöyle bir dönüş yapalım. Evet, şu anda pistte taksi yapıyoruz. Birazdan havalanacağız.
Evet, pistte şu anda ilerliyoruz. İçeriden biraz daha bakalım. Evet, Türk Hava Kurumu filosunu genişletiyor. Şu anda Türkiye'deki yangınları ancak böyle bir uçak söndürebilir. Evet. Pistin başına geldik. Taksi yapıyoruz. Hemen dönüş yapacağız. Şimdi havalanacağız. Evet. Pistin başına geldik. Evet. Kuleden iznimizi aldık. Take off yapabiliriz. Kalkıyoruz. Evet, devasa tanker uçağımız havalandı. Gördüğünüz gibi. Evet, uçuş takımlarını kapattık. Yangın bölgesine doğru uçuyoruz. Dönüşümüzü yapıyoruz. Evet, yangın ihbarı geldi. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bir arazi yangını var.
Evet, uçağın tam altında gördüğünüz gibi kırmızı noktada suyu boşalttığı alan burada yer alıyor. Evet, otoban üzerinde bir arazide bir yangın var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Biraz alçalalım. Evet, dünyanın en büyük yangın uçağı Boeing 747 tanker uçağı Türk Hava Kurumu'nun filosuna katıldı. Evet, bir arazi yangını var. Şimdi oraya doğru gidip suyu boşaltacağız. Evet, gördüğünüz gibi dumanlar yükseliyor şu anda. Evet, oraya doğru alçaldık. Evet, şu an suyu boşaltıyoruz. Suyu boşalttık. Tekrar bir dönüş daha yapacağız. Uçak o kadar büyük ki vallahi kontrol etmesi mesele. Şimdi bir dönüş daha yapacağız. Tam olarak sönmedi. Evet, dönüş yapıyoruz tekrardan yangın bölgesine doğru. Biraz daha su boşaltacağız. Boeing 747 dünyanın en büyük tanker uçağı. Evet. Türk Hava Kurumu tarafından. Evet. Tekrar yangın bölgesine doğru yaklaşıyoruz.
Suyumuzu boşaltacağız. Evet, dumanları görüyorsunuz, yükseliyor şu anda. Biraz alçalıyoruz. Evet, suyumuzu bıraktık. Son bir tur daha yapacağız. Evet, bir dönüş yapalım. Tekrar bir dönüş daha yaptık. Yine suyumuzu boşaltacağız. Biraz daha yaklaşıyoruz. Bu sefer biraz daha alçak uçacağız. Evet, yangını görüyorsunuz. Evet, suyumuzu bıraktık.
We are code 4. No further units required.
Sanırım yangını söndürdük şu anda. Evet. Kontrol edeceğiz. Şimdi aynı bölgeye doğru bir tur daha atalım. Bir dönüş daha yapıyoruz kontrol amaçlı. Evet. Dünyanın en büyük yangın söndürme tanker uçağı Boeing 747 Türk Hava Kurumu'nun filosuna katıldı. Evet, gördüğüm kadarıyla dumanlar çıkmıyor. Yangını başarıyla söndürdük. Evet. Artık geri dönebiliriz.
Havalimanına geri dönüş yapıyoruz şu anda. Türk Hava Kurumu görevini başarıyla tamamladı. Evet, havalimanına yaklaşıyoruz. İnişe geçeceğiz. Umarım sağ salim inişimizi yaparız. Takımlarımızı açalım. Evet, hızımızı düşürüyoruz. Şu anda deniz üzerinde bir kuş gibi süzülüyoruz. Evet, şimdi dönüşümüzü yapacağız. Piste yaklaştık. İnişi Gerçekleştireceğiz. Evet, yaklaştık. İniyoruz. Harika bir iniş oldu. Mükemmel. Evet, taksi yapıyoruz şu anda. Hemen şuradan dönebiliriz. Evet, Türk Hava Kurumu görevini başarıyla tamamladı. Evet, burada duralım. Harika bir iş oldu. LSPDFR modun başka bölümünde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.